Sevgili öğrenciler, bu dersimizde relative pronounların nesne konumunda kullanıldığı yapıları inceleyeceğiz. İlk slaytımızla başlayalım. Cümlemizde nesne konumunda relative pronoun kullanmak istediğimizde kullanabileceğimiz dört tane relative pronounumuz var. Who, which, that ve whom. Bunların ayrıntılarına şimdi beraber bakalım. Tanımlamayı amaçladığımız isim sıfat cümleciğimizde nesne durumunda ise neler yapabiliriz? Neler olur? Onlara bir bakalım. Who, whom, that kim için kullanılıyor? İnsanlar için kullanılıyor. Which, that ise neler için? Cansız varlıklar ve soyut kavramlar ve hayvanlar için kullanılabiliyor. Şimdi örnek cümlemizle devam edelim. Thankfully, the police handed me the money which ya da that I dropped in the city avenue. Bakın burada relative pronounum neyi tanımlıyor? Relative clause'umdaki nesneyi tanımlıyor aslında. O da nedir? The money, değil mi? Şehir meydanında düşürdüğüm parayı polis bana ne yaptı? Geri teslim etti şeklinde çevirebiliriz. Nesneyi tanımladığı için ve burada bir nesne olduğu için ben which ya da that'ten bir tanesini ne yapabilirim? Kullanabilirim. Bir sonraki cümlemize bakalım. One of the actresses whom, who, that I admired most was a young German woman named Anna Kahler. Burada da yine bir kişiden bahsettiği için ben hangi relative pronounları kullanabiliyorum? Whom, who ve that. Hatırlayacağınız üzere özne konumunda kullandığım zaman, yani relative pronounum özne konumunda olduğu zaman ben ne yapamıyordum? Whom'u kullanamıyordum. Ama bu sefer nesne konumunda olduğu için biz ne yapabiliyoruz? Whom'u da kullanabiliyoruz. Bir sonraki cümlemize baktığımızda da the real estate agent whom, who, that we talked to yesterday evening isn't answering my calls. Dün akşam konuştuğumuz emlakçı ne yapmıyor? Telefonlarımı açmıyor şeklinde çevirebilirim. Burada da who, whom ve that kullanabiliyorum. Çünkü nedir? Aslında bu real estate agent relative clause'unda bir nesnedir arkadaşlar. Nesne olduğu için de özneden farklı olarak ekstra whom da kullanabiliyorum insanlar için. Peki bir sonraki yapımızla devam edelim. Burada da daha önce bahsetmiştik. Relative clause'larda iki tane bölüm vardı. Defining ve non-defining olarak. Non-defining kısmında biz kesinlikle that kullanamıyorduk. Nesne konumunda olduğu zaman da arkadaşlar non-defining kısmında biz ne yapamayacağız? That relative pronoun'unu kullanamayacağız. Hemen bakalım.
Mr. Smith, whom I came across in the gym last week, invited me to his wedding party. Bakın burada bir non-defining relative clause var arkadaşlar. Nedir? Bize ekstra bir bilgi verilmiştir. Geçen hafta spor salonunda karşılaştığım Mr. Smith ne yaptı? Beni düğününe davet etti şeklinde çevirebiliriz. Burada evet who kullanabilirim, whom kullanabilirim ama ne yapamıyorum? That kullanamıyorum. Çünkü nedir? Bir non-defining relative clause'dur. Sonraki cümleye baktığımız zaman ise the national park which everyone should see is always really busy on Saturdays. Herkesin görmesi gereken milli park genelde daima cumartesi günleri yoğundur şeklinde ne yapabiliriz? Çevirebiliriz. Burada da yine ben ne yapamıyorum? That kullanamıyorum. Kullanabileceğim tek relative pronoun'um nedir? Which'tir. Sebebi ise nedir arkadaşlar? Burada bir ekstra bilgi verilmiş olması, yani bir non-defining yapının kullanılmış olmasından dolayı ben ne yapamıyorum? That kullanamıyorum which yerine. Evet, bir sonraki durumumuza baktığımız zaman ise tanımlamak istediğimiz isim relative clause cümlesinin nesnesi durumunda ise herhangi bir relative pronoun kullanılmadan da aynı anlamı verebiliriz. Burada yani relative pronoun'u cümleden çıkarttığımız zaman eğer ki nesne durumundaysa cümlemizin anlamında herhangi bir daralma olmaz ya da yapısal olarak herhangi bir yanlışlık olmaz. Şimdi hemen örnek cümlemize bir göz atalım. The new software system which I bought last week is extremely convenient. Geçen hafta satın aldığım yeni yazılım sistemi oldukça kullanışlı, oldukça uygun şeklinde ne yapabilirim? Çevirebilirim. Burada ben which yerine ne de kullanabilirim? That de kullanabilirim. Çünkü bu bir defining relative clause. That de kullanabilirim. Ayrıca ne yapabilirim? Buradaki relative clause'umdaki nesne konumunda olduğu için ne yapabilirim? Hiçbir şey yazmayabilirim. Yani şu şekilde söylersem de yanlış olmaz. The new software system I bought last week is extremely convenient şeklinde de söyleyebilirim. Burada bakın hiçbir şey de kullanmayabilirim. Ya da that ya da which'ten bir tanesini de kullanabilirim. Cümlemin anlamında herhangi bir değişiklik olmaz. Bir sonrakine baktığımız zaman ise everything, something, nothing, all, little, none gibi ifadelerin ardından sadece ne kullanılır? That kullanılır. Yani bu tarz yapılarda biz which, who, whom gibi relative pronounları ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. Sebebi de nedir? Everything, something gibi yapılar. Bakalım ilk örneğimize. Everything that we were told turned out to be a lie.
Bize söylenen her şey ne çıktı? Yalan çıktı ya da yalan olduğu anlaşıldı şeklinde söyleyebiliriz. Burada biz eğer bir relative pronoun kullanmak istiyorsak o that olmalı. Kesinlikle ben buraya getireyim which kullanayım diyemiyorum. Hani nesneler için which de kullanabiliyoruz hocam, neden which kullanamıyoruz derseniz kuralımızdan dolayı biz burada ne yapamıyoruz? Which kullanamıyoruz. Sadece that kullanabiliyoruz. Bir sonraki örneğimize baktığımızda da "All that I want is to enroll in a prestigious university." İstediğim tek şey iyi bir üniversiteye, prestijli bir üniversiteye kayıt olmak şeklinde çevirebilirim. Burada ben which de kullanabilir miyim hocam diye soruyorsanız ne yapamayız? Kullanamayız. Sebebi nedir? Yine kuralımız arkadaşlar. Peki bir de süperlatif yapıların ardından da biz ne yapacağız? Yine sadece that kullanacağız. Yani who, which, whom kullanamayacağız arkadaşlar. Aslında bu yapı, tahtada görmüş olduğunuz yapı çok aşina olduğunuz, çok bildiğiniz bir yapı. Fakat hiç bakış açısıyla bakmamıştınız. Burada "This is the most complicated question that I have ever seen." Bakın şuradaki süperlatif yapısından dolayı, yani en üstünlük derecesinden dolayı ne yapamıyoruz? Biz burada hani soruyu tanımlamak için ben which'i kullanayım diyemiyoruz. Ama cümlemde that'i çıkartabilir miyim cümlemden? Evet, çıkartabilirim. Fakat yerine getirip which yazamıyorum arkadaşlar. Sebebi ise bu süperlatif yapı. Bir sonraki cümleye bakalım. It is the most boring article that I have ever read. Bu gördüğüm, daha doğrusu okuduğum en sıkıcı makale şeklinde. Makale normalde nedir? Bir nesnedir. Makaleyi tanımlamak için biz normalde that ve which kullanabiliriz. Ama burada bir süperlatif yapı olduğu için ne yapamıyoruz? Biz which kullanamıyoruz. Sadece that kullanabiliriz. Ya da o that'i tamamen cümlemizden çıkartabiliriz. Cümlemizde herhangi bir anlam daralması ya da dil bilgisi açısından bir sıkıntı oluşturmaz. Son cümlemize bakalım. Cristiano Ronaldo is the most talented football player that I have ever watched in my life. Hayatımda izlediğim en yetenekli futbolcu kimmiş? Cristiano Ronaldo'ymuş. Burada bir oyuncudan, bir kişiden bahsettiği için who yazamaz mıyım diye düşünüyorsunuzdur belki. Ne yapamıyorum? Yazamıyorum. Sebebi ise yine çok belli. Bu süperlatif yapıdan dolayı ne yapamıyoruz? Biz burada who yazamıyoruz. Sadece that yazabiliyoruz ya da o that'i çıkartabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.